Herkese merhabalar sevgili Yay Burçları kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, mutlusunuzdur. Bugün sizler için Mart ayına özel bir kurşun bakımı yorumlayacağım. Sizlerin niyetine kurşun dökeceğim. Şimdiden hepinize çok güzel, hayırlı, mutlu bir ay diliyorum. Niyetleriniz, dilekleriniz umarım bütünün hayrına olur ve kabul olur diyorum. Eğer ki varsa sizin niyetleriniz, böyle tekrardan yüreğinizden, gönlünüzden geçirmeyi unutmayınız. Hepinize bu ay ve bu bakım şifa olsun. Evet sevgili yay burçları, bakalım bu Mart ayında sizleri neler bekliyor? İyi, çıkan bir şey yok. Bu da sizin hayatınızda bir şeyleri, birilerini kaybetmek yerine tam tersine üzerine eklersiniz. Yani ilişkiniz bitmez de o ilişkiyi düzeltebilirsiniz ya da evet bitirirsiniz ama arkadaş kalırsınız. Tamamen hayatınızdan o insanı atmazsınız mesela. Biraz daha bunun gibi. Bir mesleği tamamen bırakıp başka bir alana geçmek değil, onun üzerine katıp daha iyisine geçebilirsiniz. Bu şekilde olaylarınız gündeme gelebilir. İşte bir çocuk varken e, bir çocuğa atıp da diğerine geçmiyorsunuz. Onun üzerine katarak ilerliyorsunuz. İşte yatırımlarınızı kat be kat arttırabilirsiniz. Sağlığınızı arttırabilirsiniz. Yani hayatınızdan insanlar, durumlar çıkmaz. Bunlar muhtemel kuvvet iyileşerek hayatınıza gelebilirler. Şimdi evet en en yani göze çarpan kısım burası. Bakın birisiyle konuşuyorsunuz. Yalnız fiziksel olarak ve şu açıdan yani e, görüş açısından hiçbir şekilde birbirinize uymuyorsunuz. Yani bayağı aranızda fark var. Düşünce açısından, görüş açısından, bakış açısı olarak çok çok farklısınız. İşte birisi diyordur ki aa, illaki eğitim al. Biri diyordur ki hayır eğitime gerek yok, direkt iş hayatına atıl. Yani böyle farklı görüşler var. Şimdi bu insanla bakın ortada önemli bir olayınız var. Bunu konuşuyorsunuz. Bu konuştuğunuz şey aşk olabilir, para olabilir, iş görüşmesinde olabilirsiniz, mülakatta olabilirsiniz. Bu insan aileden biridir, iş kuracaksınızdır, ortaya fikrinizi koyabilirsiniz. İşte mal satacaksınızdır ama sizden çok farklı görüşteki bir insana satarsınız. Ya da çok farklı görüşteki bir insandan satın alırsınız gibi bir durum var. Tabii ki bu ortaya konulan şey illaki böyle fiziksel bir şey değil, manevi bir durumda olabilir. Belki ailenize birisine bir şey kanıtlamaya çalışıyorsunuz ama sizin düşündüğünüz gibi düşünmediği için siz de argümanınızı, işte dediğim gibi aile belki sizin düşündüğünüz gibi düşünmüyor. Size sebeplerinizi, işte varsa ortaya koyabileceğiniz herhangi bir işte amacınız, fikriniz, sebeplerinizi ortaya koyabilirsiniz. Ha burada kim kazanıyor derseniz, yani Kazanç açısından değil ama sanki bu kişiye bu görüntü yaklaştığı için muhtemelen düşüncenizi, fikrinizi karşınızdaki insana kabul ettiriyorsunuz diyebilirim. Bakın işte ben istediğimi yaparım, sen de ne yaparsan yap deyip gene bakın hayatınızdan çıkarma yok. E, mümkün olduğunca demek ki orta yolu bularak ilerlediğiniz bir durum var ve dediğim gibi işte iş mi, para mı, bir şey mi, bunu işte teklif mi karşı tarafa kabul ettiriyorsunuz diyebilirim. Onun haricinde burada uzanmakta olan birisi var, kucağında da bir şey var ve dediğim gibi buradaki sizsiniz ve bakıyorsun sanki kucağında bebeği olan bir insan var. Kadın erkek demiyorum çünkü kadın ya da erkek olduğuna dair hiçbir belirti yok. Ee, sadece iki tane planı, iki tane inci gibi gözüküyor çünkü bunlar projeleri, planları ve niyetleri anlatıyor. İki tane projesi, planı, niyeti olan bir insan var. Buna bakıyorsunuz. Elinde de dediğim gibi böyle kundakta küçücük bir bebeği var gibi gözüküyor. Bu da buna da baktığınız için şöyle söyleyebilirim. İşte benim çocuğumun hayalleri, planları, istekleri var ve en sonunda işte şu meslekte olmak istediğini söylüyor. En sonunda işte evlenmek istediğini, şu mesleği icra etmek istediğini, şu şehirde yaşayıp orada okulunu devam ettirmek istiyor. Şöyle bir planı var. Ben de görüyorum çocuğumu. Evet, planları şu iki tanesi belli. Ortaya ne koyacağı belli. İstekleri belli. Tamam, ben de onu görüyorum. Ona göre ben de kendi zamanımı, maddiyatımı, maneviyatımı, ne yapacağım ya da yapmayacağım tavrımı falan ona göre ayarlıyorum diyerek ilerlediğiniz bir dönem. Dediğim gibi bu karşınızdaki kişinin size bir teklifte bulunabileceğini, iş olabilir, aşk teklifleri olabilir, evlilik teklifleri olabilir. Kadın erkeği dediğim gibi yok bu işin. Kendinize göre alın. Başka niyetler ya da planlar olabilir. Kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü size çok böyle huzurla bunları sunuyor sevgili arkadaşlar. İnşallah <laughs> kabul edersiniz diyebilirim. Neden kabul ediyorsunuz diyemiyorum. Birincisi kolektif bir bakım, yüzde yüz olacak değil. İkincisi dediğim gibi bu kısım bu kişiye yakın olduğu için onun açısından bir problem yok. Ama sizin belki daha böyle düşünmeniz, biraz daha zamana ihtiyacınız olan bir konu olabilir. Ama yine de dediğim gibi aranızda kötü sıkıntılı bir şey görmüyorum. Burada çok güzel bir kalbinizi görüyorum her şeye rağmen. Böyle yaptığım zaman bozulması, bakın burada yine bir kalp çıkıyor. Şöyle yaptığım zaman burada ters bir kalp gözüküyor. Kalpler, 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 sanki üç kalp bir arada bulunuyor. Çok sakıncalı. Böyle olduğu zaman genellikle partnerden ya da sizden ayrılamayan bir insanı anlatıyor. Şimdi bunu illaki aldatmak olarak bakmak doğru değil. Siz ve partneriniz Arkadaşları geliyor. Bilmem kim geliyor ve eşinizle, partnerinizle e, evli olduğunu zannediyor. Siz bu sefer dışarıya atılabiliyorsunuz. E, haliyle bu hoş olmuyor. Sanki siz kuma gibi <laughs> kalıyorsunuz o kişinin yanında. E, haliyle olmuyor. Ya da o kişi kuma gibi gözüküyor, olmuyor. E, burada biraz, bakın gene hayatınızdan tamamen atıyorsunuz diyemiyorum. Belki karşı tarafın ailesinden birisi. Biraz böyle bir sınır çekmek, e, rahatsız olduğunuz şeylerden bahsetmek önemli olabilir. Gerçekten dışarıdan bazen birisi geliyor ve sizin partneriniz de evliymiş de siz sonradan gelme insan muamelesi görebiliyorsunuz. Yani sadece size demiyorum, yani genel olarak böyle bir şey olabiliyor. O yüzden bu kısımda biraz e, bazı sınırları çekip bazı sınırları korumak önemli. Özellikle adında soyadında Z, E, Ç, N, M harfi olan birisine karşı sevgili arkadaşlar Mart ayında kendinizi buna hazırlayın. Şurada birkaç tane delikleriniz var. Bu delikler sizin zamanında ufak tefek bazı kayıplar yaşadığınızı anlatıyor. Ama geneline baktığımda o kadar dolu, o kadar yoğun gözüküyor ki siz bu dönemde işte bu eksikleri nasıl tamamlayabilirsiniz? Bununla ilgili muhtemelen konuşalım. İşte ailece bir oturup karar verelim. Partnerimle ben bir dur düşüneyim, karar verelim. Bu eksikleri, işte sıkıntıları, bu belki delik gibi olan yerler, özgüven eksiklikleri ya da güvensel güvenme anlamında bir eksiklik varsa, işte şu az önce bahsettiğim e, iki kalp varken üçüncü ne alaka diyebileceğimiz şekilde insanlar falan varsa bunların e, giderilmesi belki konuşuluyor. Burada bakın birisiyle sırt sırta vermişsiniz. Sanki küs gibi gözüküyorsunuz değil mi? Ama değil. Çünkü ortada bir inci boncuk dediğimiz, yani bu yuvarlacık olan şey sizin planınız ve niyetlerinizi, projelerinizi anlatıyor. Sanki arkadaşlar evet ortada bir niyet var ama siz arkanızı dönmüşsünüz, bir şeyler kurcalıyorsunuz, o arkasını dönmüş, o bir şeyler yapıyor. Yani evlenelim evet ama nasıl? Sen git kendi ailenle bir konuş, ben de bir kendi ailemle konuşayım, duruma bir bakalım. Ortada evet taşınmak mı istiyoruz? Ev mi almak istiyoruz? Belki iki kişi gözüküyorsunuz ama ailece istediğiniz bir şeyler var. Ve burada demek ki söz sahibi olan iki kişi var, özellikle anne babadır mesela. Bu iki kişi kendi kulvarlarına çekilip acaba kredi mi çeksek, acaba birisinden mi istesek, acaba şöyle bir şeyler var bundan mı yararlansak, ya da durun bekleyin şu olsun, ya da durun ben bir işe gireyim oradakiyle onu öderiz, ben bir süre en azından kendimi almam, şu borç bitene kadar şunu şöyle yaparız. Bakın bir sürü böyle konuşmalar var ama amaç burada bir isteği, bir niyeti e, gerçekleştirmek. Herkes kendi köşesine, işte kendi ailesine, kendini böyle birkaç gün dinleyip e, ya da bilmiyorum tabletten, telefondan girip araştırma yapabilirsiniz. Ay nasıl yapabiliriz, nasıl yapabiliriz Diyerekten işte tatile gidelim ama nereye gitmek istiyoruz? İşte herkes araştırsın, baksın, güzel bir yer bulalım, hepimiz beğenelim. Herkes kendi telefonuna, bilgisayarına çekilir, araştırır, karar verilir ve yapılır. Bu tarz bir olayınız görünüyor. Tabii ki bu genel olarak bir birlik beraberliği kendiyle getiriyor diyebiliriz. Bakın görüyor musunuz? Burada olmaması gereken bir dallanma var. Bakın burada iki kişi karşılıklı mis gibi konuşuyorsunuz. Hemen hemen boylar eşit. Çok böyle aranızda fark yok. Tabii ki biraz farklar olabilir. Ama gayet güzel gözükürken bakın görüyor musunuz? Bir tane Y harfi giriyor ve sizin sürecinize müdahale ediyor. Kafaları karıştırıyor. Ee, o yüzden çok böyle dışarıdan ilişkilerinize, işte belki anne kız ilişkisi, baba oğul ilişkisi, başka bir şey varsa buraları e, sabote eden insanlar olabilir. Dikkat edin diyelim. Bu alanda size söyleyeceğim şu alan var. Çok güzel şeyler duyabilirsiniz. İşte tebrik ederim, harikasın, süpersin. Ay işte ne kadar güzel olmuş. Ee, aa güzel not almışsın. Aa iyi para biriktirmişsin. Aferin, helal olsun, yani herkesin harcı değil. İşte şunu çok güzel yapmışsınız. Ee, çok güzel doğurmuşsun gibi gibi. Kadın erkeği yok yani, genel olarak söylüyorum. Böyle iyi şeyler. Yani yatırımını çok mantıklı yapmışsın. Bak biz zamanında kötü yaptık. Bak bir kazanç olmadı ama sen iyi yapmışsın. Tebrik ederim. İyi öngörmüşsün. Hani böyle iyi, e, belki de düğün falan var. Tebrik alacaksınız. Bununla ilgili konularınız olabilir. Bir de şöyle bakalım arkadaşlar. Böyle baktığım zaman öncelikle yorgun gözler görüyorum. Küçücük olmuş artık gözleriniz. Çünkü bir şeyi çok bekliyorsunuz ve o kadar uzakta ki bir an önce gerçekleşsin istiyorsunuz. Hani ortada fol yok, yumurta yok, siz tavuk istiyorsunuz gibi bir durum. Ee, belki seneler sonra olacak şey ay hemen olsun. Haftalar sonra olacak şey ay hemen olsun, çabuk zamanı gelsin. Çok böyle beklentiye girildiği zaman e, böyle gözler küçücük gözükebiliyor. E, hem bunu anlatıyor. Hani hamileyim ama çocuğum hemen doğsun da kucağıma alayım, bir an önce gelsin. İşte belki dokuz ay, belki sekiz ay sonra olacak şey hemen olsun. İsteyince de bu şekilde gözükebiliyor. Yani birazcık sabırsızlık diyebilirim. Çok güzel bir tane iki rakamınız var. iki rakamı ki yanında da bir var. Ayın yirmi birini anlatıyor. Mart yirmi bir ama sadece yirmi bir olarak değil, haşa net tarih vermek bana kalmamış. Birli ve ikili tüm zamanlar diyelim. Mart ayı içerisinde ne olabilir? Birincisi çok güzel haber gelebilir, artıya geçebilirsiniz. İptal edilmiş şeyleri tekrardan bir canlandırabilirsiniz. Yani daha önceden işte bir yere gidelim gidelim konuştunuz ama gidemediniz, olmadı. Şimdi tekrardan ya geçen sefer konuştuk, çok devamı gelmedi. Gel şimdi bunu bir daha biz bir beraber bir bakalım. Olayları, olabilir. O açıdan güzel ve ikili ilişkilerle ilgili mutlu bir dönem. Bakın görüyor musunuz? Bir kalp var ama kalbin içerisine bir şey girmiş, içi delinmiş. Sanki böyle yılana sarılmış gibi tuhaf bir görüntü var burada. Dediğim gibi e, aşk hayatınıza biraz hoş olmayan müdahaleler gelmiş. Bakın görüyor musunuz? Gene kalp var ama içi boş. Doldurulabilir diyelim. Dediğim gibi çok fazla döküntü olmadı. Bu da hayatınızdan bir şeyleri çıkarıyorsunuz değil. Gerek sınır çizebilirsiniz ama görüşmeyi mesela kesemiyorsunuzdur. Yani ailedir, arkadaşlardır, önemlidir. E, haliyle bu tarz bir durum olabilir. E, bazen bu az önce söyledim ya, işte üç kalp birden görünüyor, iyi değil diyerekten. Bu sadece aldatma manasında değil ya da anne kız, baba oğul, işte kardeşler arasında nifak tohumu sokma, bu tarz bir olay da olmasıyla birlikte şimdi ben ve işim, değil mi? Burada bu ikiliyi e, bozmak isteyen birisi olabilir. Bunu da anlatıyor. Ben ve işte spora gidiyorumdur. Bunu bozmak isteyen biri olabilir. Ben ve güzelleşmek için işte makyaj yapıyorum, hazırlanıyorum. Bu da benim keyfim yani. Burada işte sen yapıyorsun da ne oluyor? Bir şeye mi benziyorsun sen? Bakın keyfimin içine giriyor yani. <laughs> Bunlara da yine izin vermeyeceğiniz bir dönem. O açıdan çok kararlı, daha ciddi gözüktüğünüzü söyleyebilirim. Benim sizler için söyleyeceklerim böyle. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.